Orta kulakta sıvı birikmesi neden olur? Orta kulak kapalı bir alandır. Orta kulak ve boğazı birleştiren östaki tüpü orta kulağın havalanmasını sağlar. Orta kulağın basıncını ayarlar ve orta kulakta üretilen sıvının boğaza akmasını sağlar. Eğer bu yol kapanırsa orta kulakta sıvı birikebilir, kulak zarından içeriye doğru çekilmeler olabilir ve bunlara bağlı hasarlanmalar gelişebilir. Özellikle çocuklarda en çok rastlanılır. Genellikle östaki tüpünün geniz bölgesinde açıldığı noktalardaki lenfoid dokunun büyümesi veya sık sık iltihaplanmasına bağlı gelişebilir. Geniz eti özellikle grip, nezle, diğer enfeksiyonlar ve alerji durumlarında büyürse östaki tüpünün ağzı tıkanır veya iltihaplanabilir. Buna bağlı olarak fonksiyonlarını ve görevlerini yerine getiremez ve böylelikle sıvı birikimi olabilir. Tedavisi nasıl olur? Bu sıvı çocuklarda uzun süre tedavi edilmezse geri dönüşümlü veya dönüşümsüz hasarlara neden olabilir. Dolayısıyla orta kulakta sıvı birikimi, tıkanıklık, dolgunluk, işitme azlığı olan insanların mutlaka kulak, burun ve boğaz muayenesine gitmesi gerekir.